Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin depolarının dolu olduğunu ve ürün alamayacağı iddialarını yalanladı. Bakan Yumaklı, TMO bütün hazırlıkları tamamladı, hiçbir problem olmayacak dedi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Adana'da Ulusal Hububat Konseyi 2024 Mısır ve Buğday Kongresi'nde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alımları ile ilgili iddiaları yanıtladı.
Elbette bizler Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun içerisinde kırsal kalkınmaya yönelik çalışmalar,
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin depolarının dolu olduğu ve ürün alamayacağı yönündeki haberleri yalanladı. Hiçbir problem olmayacağının altını çizen Yumaklı, geçen yıl TMO 13.1 milyon tonla tarihinin en büyük alım miktarına ulaştı. Elbette ilk başlarda bu kadar yoğun bir alımın getirdiği zorluklar oldu. Ancak teşkilatımız büyük bir özveriyle bunları kısa sürede halletmeyi bildi. Bu yıl için bu yönde herhangi bir problem yaşanmayacak. Bu yıl erken başlayan hasat döneminde üreticilerimizin fiyat açıklanması talebini biliyorum. Önümüzdeki günlerde bunu netleştirip açıklayacağız. Çiftçimizin ve üreticimizin emeğini koruyacağız dedi. Dünyada son dönemde jeopolitik ve iklim değişikliklerinin meydana geldiğine dikkati çeken Yumaklı, söz konusu değişimi yeni normal olarak adlandırdıklarını, geleceğe dönük planları buna göre yaptıklarını vurguladı. Türkiye'nin son 22 yılda oluşturmuş olduğu çok ciddi bir altyapı olduğunu belirten Yumaklı, 22 yılda çiftçilerimizi üretime teşvik için reel rakamlarla ifade ediyorum, verilen tarımsal destek tutarı 1 trilyon 625 milyar lira. Ülkemizde buğday ve mısır üretiminin ayrı bir önemi ve değeri var. Bu kapsamda da 6 farklı kategoride bu ürünlere destekleme verdik. Son 22 yılda buğday ve mısıra verilen destek miktarı 182 milyar lira. %50 hibeyle işleme, paketleme ve depolama yatırımları için yaklaşık 4000 projede desteklenmiş durumda ifadelerini kullandı. Tarım sigortaları havuzuna da değinen Yumaklı, üreticilerin ürünlerini sigortalatmaları gerektiğini ve bu konuda devlet desteği verildiğini söyledi. Yumaklı, geçen yıl bitkisel üretimde 137 milyon tonla rekor kırıldığını anımsatarak son 21 yılın 16'sında tarım sektörü büyüme gösterdi. Yıllık 69.2 milyar dolarlık hasılayla da Avrupa'da birinci, dünyada da ilk 10 arasındayız değerlendirmesinde bulundu.
kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme programı gibi, uzman eller gibi, genç çiftçi gibi birçok
Bundan sonraki dönemde tarım sektörünü 5 hedef üzerine planladıklarına işaret eden Yumaklı, sürdürülebilir, verimli, kaliteli, kayıtlı ve sektöre yatırım yapılan bir sektör olacağını belirtti.